Artık ilk izlenim mağazada değil, ekranda başlıyor. Web siteniz sizin dijital vitrininiz. Kullanıcıların yüzde doksan dördü bir web sitesine dair ilk izlenimini tasarıma göre oluşturuyor. yüzde kırk sekizi ise o markaya güvenip güvenmeyeceğini web sitesinin tasarımına bakarak karar veriyor. İşte web sitenizin markanızı ne kadar iyi yansıttığını ölçmek için kendinize sorabileceğiniz birkaç soru örneği. Web siteniz mobil cihazlara uyumlu çalışıyor mu? Türkiye'de web trafiğinin yaklaşık yüzde yetmiş beşi mobil cihazlardan geliyor. Bu asla küçümsenecek bir oran değil. Sitenizin mobil uyumluluğu markanız için hayati bir mesele. Web siteniz S E O uyumlu mu çalışıyor? Hanımlar beyler unutmayın. Google'da görünmüyorsanız dijital dünyada yok gibisiniz. S E O markanızın arama sonuçlarında bulunabilir olmasını sağlar. İyi içerik üretmek yetmez. Bulunabilir olmak şart. Unutmayın, web siteniz güçlü değilse dijital dünyada zayıf görünürsünüz. Ve dijital dünyada zayıf görünen bir marka gerçek dünyada da güven kaybeder. Peki siz markanızın web sitesine güveniyor musunuz? Yorumlara yazın, birlikte değerlendirelim.